Yoldan çıkanlar Erol Bey. Sizi burada görmek ne mutluluk bizim için.
Evet. Burada Türkçe konuşan birine rastlamak zor. <laughs>
Sizi ısrarla takip ediyorum. Gezilerinizi çok beğeniyorum.
Evet.
Bana çok
Beğenilmeyecek adam mıyım ben? Bak şuraya doğru bak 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 manzaraya bak.
Çok büyük yardım oluyor gezdiğiniz yerleri anlatmanız.
Evet bakın.
Ben sizin rotanıza göre geliyorum.
Bak insanların geldiği yere bak. Kalabalık nereye gidiyorsa biz de oraya gidelim. Nasıl yürüyorlar bak, oralar güzeldir.
Bize sürü psikolojisi yok Erol Beyciğim.
Gel bir tur atalım.
Biz gezilerde yalnız takılıyoruz.
Evet. Gezi'de sürüyle gezeceksin. Dere boyu güzel yerler evet sevgili dostlar. Şimdi size dere boyunu gösterelim. Güzel gezili. Güzel geziler, güzel gezdik evet. Güzel de gezmeye devam ediyoruz. Gezerken de sizlere de gezdirelim. Anılarımızı paylaşalım istedik. Sevgili dostlar, sormak istediğiniz bir şeyler olursa yorumlara yazarsınız. Biz de cevaplarız. Nerede nasıl kalıyoruz, ne yapıyoruz, ne yiyoruz, içiyoruz, ihtiyaçlarımızı nasıl karşılıyoruz. O türden sorularınız olursa seve seve cevap veririz. Bu arada bir daha geri dönelim. Manzarayı şu açıdan da bir görelim. Evet sevgili dostlar. Gemi orada kaldı. Biz bu tarafa devam.